Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizle birlikte Half-Life oynuyoruz arkadaşlar. Ama bu Half-Life C S'nin Half-Life'ı. O yüzden Half pek de Half-Life'e benzemiyor. Şöyle arkadaşlar bir dakika, bıçağı şey levyeyi al. Levye levye levye, şuraya çıkabilirsem güzel olacak. Adamı gördüğünüz gibi kıstırdım burada. Dövüyorum adamı, hop aldım, gördünüz değil mi arkadaşlar? Adam böyle alınır. Adam olur. Yoksa alırlar. Nerede bunlar? Şimdi hop. Ah be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni aldılar. Adam olmadım, beni aldılar. Hop hop oy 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 oy. Oy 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 oy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaşı aldım. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Kaçtım kaçtım. Oy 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 oy. Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım. Umarım kaçmışımdır. Kaçamadım. Ah be. Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldım. Bunu da aldım. Allah. Arkadaşlar gördünüz, pompayla bir koydu bana. Vay adam olun lan. Evet arkadaşlar gördünüz. Allah. Yine içimizden geçti arkadaşlar. Hayırdır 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 hayırdır. Arkadaşlar içinden geçti adamlar. Adamların içinden geçti gördüğünüz gibi. Şimdi şunu üçe bas, üçe bas, üçe bas. üçe bas lan, üçe şunu ha. Ha. Şu şekilde sık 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 kaç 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 kaç. Sallamasyon kaç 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 kaç. İşimiz gücümüz kaç kaç kaç. Şu dört canım var. Niye kaç? Dört canım var. Evet yukarıdan ateş ettiler. Ee, arkadaşlar bu oyun cidden çok heyecanlı ya. Çok heyecanlı, çok zor. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Şuradan yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi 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 kaç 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 kaç. En iyisi kaçmak arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kaç. Pompalım da yok ki lan. Allah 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 Allah. Arkasında bir bizi sıktı arkadaşlar. Ne olmasını bekliyorsunuz? Biz mi yenecektik yani adamları? Git lan. Şuradan yukarı çıkarsak kazanabiliriz. Yukarı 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 yukarı. Hop lan yukarı. Yukarı hop. Belki bir şekil, belki bir şekil. Hadi. Hadi lan hadi hadi belki bir şekil. Hadi belki bir şekil. İzleyin arkadaşlar. Ha. Ha, Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bak. Nasıl tarıyorum adamları. Adam ol lan. Allah. Aa, aa. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bak ama nasıl kill aldım? Nasıl kill aldım? Muhteşem aldım arkadaşlar killimi. Bu arada arkadaşlar bu e, kırk abone özel videom. Evet, nasıl bir kırk abone özel videoysa. Öbür videoları açıkladım niye böyle oyun video çekeceğimi. Evet, adam tabancayla içimden geçti. Ama ben de onun levyeli içinden geçeceğim. Levye time. Dun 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 lan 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 lan. Arkadaşlar ya ben levye time yapacağım ya. Arkadaşlar ben levye time yapacağım, izin vermiyorlar. Git ya. Şimdi Allah bak. Allah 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 Allah. Allah Allah, adam pompalı sıktı. Arkadaşlar bak keşke şuradaki taramaları döndürebilsek. Uy. Hayır. Orada düşmemeliydim. Al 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 al. Senin yüzünden. Adam tek attı lan. Neyse kaç. Bu adam sıkıntılı. Adamda taramalı varmış. Suç bizim değil adam. Adamda taramalı var. Allah. Dört can dört can arkadan. Şu dört canları var ya anlamıyorum. Of. Adamlar arkadan öldürür bizi. Görmeyin o adamın vurduğunu. Görsünüm zaten garanti şey yaparım. iki iki. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır, hayırdır, hayırdır yani. Adam nereden sıktı? Al sana, al sana, al, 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 al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben öldürdüm. O adam benim, o adam ben öldürdüm. Ya bir dur Allah aşkına git ya. Ya görüyorsunuz arkadaşlar çakallık yapıyorlar. Şimdi başka bir şey diyeceğim de olmayacak. Videoda diye demiyorum yani, diyemiyorum. Lan bir dur, bir dur. Hmm. Bak sıktım arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok lan. Git bir git. Adam adam tek. Adam bana tek. Adam bana şunla bir kodu tek attı. Ya nasıl arkadaşlar görüyorsunuz, adam yukarı sıktı. Oyunda hile var. Oyunda hile var beyler. Sıkıp sıkıp duruyorum, belki kaçabilirim sıkıp sıkıp durarak. Evet, arkadan geldiler.
Git lan, git lan. Git lan, git lan, git lan, git lan. Yukarı lan, yukarı lan, yukarı lan, yukarı ulan. Adamla adam tam tabancalıymış lan. Bana bir şey var diyecektim diyemedim. Oy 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 oy. Bir saniye saymıyordu bu. Gel bakayım sen şuraya gel. Sen de gel, sen de gel, sen de öldüreceğim. Demedim. Ulan bir durun. Şurada biraz durun da kill kasak. Değil mi arkadaşlar? Ayıp ya. Burada koskoca YouTuber'ız burada ya. Evet, yine arkadan. Yine arkadan geldiler ya. Ya koskoca kırk abonelik YouTuber'ın ne yaptıklarına bakın ya. kırk abonem var. kırk abonem var. Geliyorlar burada ne yapıyorlar ya? Lan git siz de git. Bir kill alamadık. Oyun bitti. dokuz kill'le kim bilir kaçıncıyım. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bitmez veya baştan başlayacak. Baştan başlarsak böyle iki bölümlük daha oynarız. Çok kolay oluyor. Baştan başlaması kapatırız. O kırk iki saniye falan diyor. Bakalım biraz bekleyelim. F P S'de şu an yirmilerde. Ama siz normalde iyi bir görüntü olacaksınız. Şu anda benim gördüğüm gibi göreceksiniz büyük ihtimal videoyu. Sadece siz oynamayacaksınız yani. Öyle düşünün. Oyun mu çekeceksiniz? Oyununuz mu oynayamıyorsunuz? Sıkıldınız mı? Açın videoyu izleyin. Elinde mouse işte sanki ben yapıyormuş gibi. Bitti yani, bu kadar. Evet. Pek bir şey yapmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok yani. Ah, bana ne, ben izlerim oynamıyorum. Elle mouse'u al. Eline klavyeyi al. A B S D. Mouse yap. Tak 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 tak. Bekle. Sadece sen oynamayacaksın bu. Oo, bazuka geldi arkadaşlar direkt. Şanslıyım, doğduğum yere direkt bazuka geldi. Oy, gördüğünüz gibi boom. Şurada birileri var. Şuraya da boom. Uf. Al bakayım sen al. Vay adama bak. Adam aldı. Tamam hadi bir kez daha ölürsem videoyu durduracağım. Kapatacağım. Umarım hızlıca ölmem. Umarım hızlıca ölmem. Dua ediyorum hızlıca ölmem diye şu anda. Hop, güzel bir silah bulduk. F P S'ler şu an yerlerde arkadaşlar. F P S. Oh, dörtte üç.
Uy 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 uy, attım bombayı, attım bombayı kaç. Attım bombayı kaç. Attım bombayı kaç. Attım bombayı kaç. At, bombayı at kaç. At kaç. At kaç mantık taktiği. Uy, burada daha tehlikeli. Bir canım var, tamam. Hemen öyle, her an ölebilirim. Bir canım var. Bir canla dayanmaya çalışıyorum. Bir bombam kaldı. Bas, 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 bas. Alacaksın, çabuk almam lazım. Uy uy uy, bir mi sıktı, bir mi sıktı? Ay buraya çıkmam, buraya çık. Nereye saklandım ben? Şurada bak. Uy, dört. Aa! Aa, yere öldüm ya. Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim. kırk abone özel videomuz da e, Half-Life, C S'nin Half-Life olarak geldi. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videonun elli abonesini, hatta belki yüz abonesi bile yap-, yapabiliriz. Umarım bunu da yapabiliriz. Böyle bir gücümüz var diye düşünüyorum. Biz bunu yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.